Merhaba, okulumuzda katıldığı Keyifli Okul Atölyem projesinde yer almak beni çok mutlu ediyor. Evde olduğumuz bu zorlu günlerde uzaktan eğitim ile yaptığımız bu güzel projeler hem çok eğlendirdi hem de yeni etkinlikler öğrenmemize neden oldu. Ben başta öğretmenim Havva Hamzalı'ya ve tüm proje öğretmenlerime teşekkür ederim. İyi ki sizin öğrencinizim.
Virüs nedeniyle okullar tatil edildi ve e, derslerimizden geri kalmamak için Keyifli Okul Atölyem'de dersler işledik. Sonra e, etkinlikler yaptık. E, sonra etkinliklerden olarak e, el izi çıkardık, resimler yaptık, Kahoot'tan sınav olduk. Sonra kurbağacık yaptık. Sonra bir sürü şeyler yaptık. E, kuş yemliği yapmıştık, bir de o geldi aklıma. E, ve bu arada öğretmenimizi görmesek de canlı dersimize öğretmenle en sonunda görüntülü konuşabiliyoruz. Ve Keyifli Okul Atölyem bize çok destek oldu bu sene. Ve okulların açılmasını istiyorum. Öğretmenlerime ve e, yardım eden Keyifli Okul Atölyem çalışanlarına çok teşekkür ederim.
Eğitimin ikinci döneminde korona salgını nedeniyle annemle birlikte Keyifli Okul Atölyem sayesinde kuş yemi, dans videosu, maske, masal okuma gibi etkinlikler yaptık. Keyifli Okul Atölyem sayesinde birlikte eğlendik.